Hazır mısın Yasin?
Hocam evet hazırım.
Birden 4'e kadar sırasıyla senden rakam alacağım.
3.
İlkinde 3 mü dedin?
Evet.
Tamam.
4.
Tamam.
4.
Oha tamam.
2.
Tamam.
3.
Evet.
4.
Oo, bu biraz OP oldu. Şimdi sana setini gösteriyorum. Demir kılıç, netherite miğfer, netherite göğüslük, deri pantolon, deri çizme ve ben.
Göster hocam. Tamam. Tamam. Yani sana kadar her şey çok güzeldi.
Ben de seninle beraber yarışıyorum. Aynı setle seninle beraber aşağıda. Setimiz böyle bu şekilde. Karşımızda da bir adet Warden var. 2 vs 1 alır mıyız sence?
Hocam alırız. Alırız.
Bence alamayız. Git saldır bakayım.
Senle bizim yan yana gelip tamam senle bizim yan yana gelip de
Sen ölmezsen ben de geleceğim. Sessiz sessiz ilerliyor şu an.
senle benim yan yana gelip Aa, ama iki onlar da iki kişi artık.
Oha, kabus geldi, kabus geldi.
Hatta üç.
Senin sesini aldı, sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor.
Evet.
I. Oğlum 3 kalbim var, 3 kalbim var. Ya ama böyle ses dalgası atacaksa bundan kaçamayacaksam ben ne yapacağım? Öldüm ben.
<laughs> Yarım kalbim var.
Evet, başaramadı. Evet. Demek ki neymiş? Warden'la kapışılmıyormuş. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.